Özge Yapı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bir Hekim Holding kuruluşudur. Sürekli gelişme ve müşteri odaklılığını benimseyen Özge Yapı Anonim Şirketi, hazır yapı sektörüne getirdiği kaynaksız yapı teknolojisi ve fiber cement teknolojisiyle sektörüne yatırım yapan, markasal sorumluluğunun bilincinde dev bir kuruluştur. Vizyonu, Türkiye'nin yapı kültürünü, yapı sistemini değiştirmek olan Özge Yapı Anonim Şirketi, köklü geçmişi, mimari planlama ve mühendislik hesapları konusunda uzman, deneyim sahibi, teknik personeliyle ISO 9001 kalite damgalı imalat ve montaj garantisi sunmaktadır. Özge Yapı'nın gücü, gelenek, kalite, teknoloji ve müşteriye hizmet kavramlarını birleştirerek oluşturduğu sinerjinin bir sonucudur. Övünç duyulan önemli bir noktada sahip olduğu güçlü kurumsal yapısını ve marka imajını herhangi bir yabancı sermaye ile değil, tamamen kendi öz sermayesiyle %100 yerli üretim ve Hekim Holding kuruluşlarının desteğiyle gerçekleştirmiş olmasıdır. Bugün prefabrike ve çelik binalarda aylık 40 bin metrekare, konteynerlarda 1000 adet üretim kapasitesine sahip Özge Yapı, 400'e yakın çalışanıyla 70 bin metrekare açık alan ve 30 bin metrekare kapalı alanda üretim yapmaktadır. Türkiye'de bir ilk, Özge Yapı garantisiyle kaynaksız yapı ve fiber cement teknolojisi. Standart yapıların tüm konstrüksiyonu yüksek standartta galvaniz yapı çeliğinden üretilmekte olup, bağlantı noktalarında cıvata ve somun kullanılmaktadır. Siyah saç, DKP, saç ve kaynak kesinlikle kullanılmamaktadır. Fiber cement teknolojisiyle Türkiye'de ilk defa üretilen Hekim Board ve Türk Siding markalı cephe ve tavan kaplama malzemeleri yanmaz, iklim şartlarından ve sudan etkilenmez, asbest içermez. Güzelyalı Pendik İstanbul'da Genel Müdürlüğümüz ve farklı bölgelerdeki müşterilerimize daha rahat ulaşabilmek için Bornova İzmir'de, Hendek Adapazarı'nda ve Giresun'da şubelerimiz ve yapı tanıtım alanlarımız bulunmaktadır. 15. yılımızda yurt içi ve yurt dışında 7000'in üzerinde müşterimize hizmet vermekten onur duyuyoruz. Yeni yaşam, New Life. Güzelyalı Pendik İstanbul'da Türkiye'nin en büyük hazır yapı showroom'u. Kaynaksız yapı ve fiber cement teknolojisiyle depreme dayanıklı, esnek, hafif, estetik, iklim şartlarından etkilenmez, uzun ömürlü çelik konstrüksiyon yapılar. 12 adet örnek yapı. Tek katlı ve dubleks alternatif projeler. İster standart yapılarımızdan seçin, isterseniz size özel çözümler sunalım. Siz nerede istiyorsanız biz orada yapalım.
Size sadece mutlu yuvanızda yaşamak kalsın.